Evet arkadaşlar, bugün Gündoğan ailesinin sehpasını yükseltip masa gibi bir şeyler yapacağız. Öncelikle sehpanın kendi ayaklarını söküyoruz. Çalışabilmek için de paletten bir tezgah yapacağız. Önce onları ayarlıyoruz. Rahat çalışmak için. Bir tarafına palet parçası, bir tarafına spa. Üstüne de palet koyup üzerinde çalışmaya başlayacağız. Kendimize bir tezgah kurduk. Evet, bunu şimdi sabitleyeceğiz birkaç çiviyle. Sağlamlayıp üzerinde sehpamızı masaya dönüştürecek projemize başlıyoruz. Evet, demir bükme aletinde demiri bu sefer bükme değil düzeltme yapacağız. Onu az bir işimiz olduğu için çivilemiyorum. Normalde çivileyip çalışmamız lazım. Çivi yerine arkadaşları kullanacağız. Eşimi, Fethiye Gündoğan kardeşimle eşim tutuveriyorlar. Ben de demiri düzeltiyorum. Evet, demiri düzelttikten sonra kesim işine başlayacağız. Önce bir ölçüyoruz ne kadar yapacağız, ne kadar olacak. Evde bir tane normal masa var. Aynı o masanın hizasına getirmeye çalışacağız. Onun ölçülerini de yapacağız. Yan yana getirdiğimizde ikisi bir masa gibi olacak. Gerektiğinde de ayrı ayrı sehpa gibi küçük masa olarak kullanılacak. Öncelikle kesmeye başlıyoruz. Evet, keseceğiz ama demir durmuyor yerinde. O yüzden ayağımı atıyorum. Böylelikle sabitleyip kesiyorum. Demirin çapaklarını düzeltiyoruz. Tekrar aynı ölçüyü alıyorum. Bu sefer onu çektiğimde çantamı üzerine koyuyorum ağırlık olarak ayağım yerine. Kesiyorum. İki uzun tarafını kestik. İki de yan taraflarını keseceğiz. 4 tane de ayak keseceğiz. Olmazsa olmaz hesap kitap işi. Sehpanın boyu, kestiğimiz direğin boyu artı tekerleklerin boyu tamamını hesapladığımız zaman diğer masayla eşit olması gerekiyor.
4 tane de sacımız var. O saçları kerpedenle tutup küçük spiralle çapaklarını temizliyorum. Bu saçlar sehpanın altına vidalamak için kullanacağız. Evet, bu arada Emre çayları çekiyor. Yanlış anlaşılmasın. Seslendirme yaparken çaylarımızı içeceğiz. Arkadaşlar kıs kıs gülüyor yanımda. Evet, saçlarımıza vida atmak için delik deliyoruz. Birer tane delik delip sonra da onları havşayla genişletip havşa açacağız. Vidaların kafaları gömülmesi için. Öncelikle deliklerimizi delip kaynak işlemine geçeceğiz. 4 tane direğe 4 tane saç bu şekilde delik açacağız. Makine yağı ile de damlatıyoruz ki matkabın ucu yanmasın diye. Evet, çekimleri kızım yapıyor. Ben çalışırken bir yandan da yakım çekimleri yapıyor. Evet, şimdi kısa kısa direklerimizi keseceğiz. 4 tane direk. Evet, direklerin de çapaklarını temizliyoruz.
Diğer parçaları da aynı şekilde elimize ayağımıza bir de yerleştirdiğimizde çapaklar olursa tam uygun oturmayabilir. Gönyeri ve şeyli düzgün yapamayacağımız için onları da temiz olursa daha güzel olur. Evet, zımparayla da elimizdeki malzemeleri bir temizleyeceğiz. Bu atılmış vaziyetteydi. O yüzden biraz küflenmiş demir. Şimdi onları küçük sprelle, zımparayla üzerinin küfünü hafif bir temizleyeceğiz. Boyayacağız çünkü boyanın tutunması için küf kalın kalırsa boyayı atar. O yüzden hafif bir temizlik yapıp boyama işleminde öyle yapacağız. Dövme demir şekilli, her tarafına temizlemeye çalışıyoruz sprelle. Burada amaç en az malzemeyle hedefimize ulaşmak, amacımıza ulaşmak. Çok malzeme kullanmamak. Evet, ana gövdenin köşesini kaynatıyoruz. Bu arada daha önceki deldiğimiz deliklere havşa açıyoruz. Dört direğin ahşaba birleşeceği yerlere. Şimdi köşelere kaynağımızı yapıyoruz. Kaynak yaparken gönye olarak fanyas kullanıyoruz. Gönyemiz yoktu yanımızda. Ben genelde fanyas veya seramik kullanıyorum böyle yanımda olmadığı zaman. Onlar 90 derece açılı olduğu için onlardan faydalanıyoruz. Evet, kaynağımızı sağlamladıktan sonra diğerlerini de kaynatacağız.
Kaynatırken ısındığında yine de yamuluyor. Fakat ilk etapta ne kadar düzgün koyarsak ufak tefek yamulmaları düzeltme şansımız var. Ama baştan yamuk kaynatırsak onu düzeltirken ya kaynağı kırarız ya da düzelmeyebilir. O yüzden gönyeli kaynatmamız önemli. Evet, dört ayağı da sağlamladıktan sonra taşlama işine geçiyoruz. Kaynak yaptığımız yerlerin çapaklarını, fazlalıklarını temizliyoruz. Çünkü bu evin içinde kullanılacak. El ayağa takılmaması lazım. Bezle silerken beze tutmaması lazım. Evet, şimdi altına tekerlek takacağız. Küçük tekerlekler aldık. Tekerleği ıslak bir bezle sarıyoruz. Kaynağın sıcaklığından dolayı milin ısınıp gevşemesini önlemek amacıyla. Tekerleğin demire tutturduğumuz yer biraz saç. Onu kerpedenle biraz yamultup eğip tam oturtturuyoruz, demire alıştırıp. Arada bir de soğuk su döküyorum. Normal su döküyorum. Isınmayı önlemek amaçlı. Diğer tekerleği de aynı şekilde ıslak havlumuzu doluyoruz. Puntaladıktan sonra kerpedenle tekrar onu da alıştıracağız. Bir tarafını tutturuyorum. Öbür taraf birazcık açık kalıyor. Onu kerpedenle sıktığımda demire değiyor. Boşluk kalmamış oluyor. Bu şekilde daha sağlıklı bir sonuç elde ediyoruz. Evet, dört tekerleği de bu şekilde takacağız. Şimdi ikisi taktık. Diğer ikisine geçiyoruz. Tekerleklerin altına bir tane tahta var. Onu mengeneyle sıktığımda ikisi de yerine oturuyor, düşmüyor. Tutmak gerekmiyor. O da işimizi kolaylaştırıyor. Gördüğünüz gibi aynı taktikle kerpedenle diğer sacın bir kısmını yanaştırıp onu da puntalıyoruz.
Normalde plastik tekerlekleri söküp kaynatıp tekrar yapabiliriz ama söküp takmak sert olduğu için gerek yok. Islak bir şeyle sardığımızda zaten aşırı ısınmıyor. Evet, kaynak işini bitirdik. Şimdi kasaya, sehpaya bunu montelayacağız. Gördüğünüz gibi hazırladığımız demirlerden birer vida atarak 4 tane vidayla bu işi hallediyoruz. Biraz kayık yamuk olan yerleri de mengeneyle sıkarak yerine getiriyoruz. Evet, şimdi sehpamız hazır. Boyası kaldı. Evdeki diğer sehpayla aynı boya geldi. Aldığımız boyadan, siyah boyadan metal aksamlarını boyayacağız. Böylelikle daha işlevsel bir sehpa oluştu. Divanda otururken önümüze çekip çayımızı, kahvemizi içeceğiz. Üzerinde yemek yenebilir. Gördüğünüz gibi normal bir sehpayı daha işlevsel bir hale getirmiş olduk. Yanında böyle dekoratif yerleri de görünebilir yani mümkünse.
Bakın arkadaşlar böyle. İşte bu adam. Her şeyi bu adam yapıyor. <laughs>
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Güzel yorumlarınız için teşekkür ederim. Hepinize sağlıklı, hayırlı günler diliyorum. Sizlere daha iyisi nasip olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.